Olimpist.
Hanımlar, koku yapacak diye evde balık pişirmekten, ızgara yapmaktan korkmayın. Ailenizin sağlığı için sağlıklı bir tercih yapın. Olimpist pişirme robotuyla mutfağınızda kokusuz, dumansız, yağsız, sağlıklı ve çok lezzetli her türlü ızgaraya yer açın. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemli ızgarasıyla koku ve duman azalır. Yağ süzme haznesi ve buğulama sistemindeki buhar sirkülasyonu sayesinde yiyecekleri içten dışa doğru ısıttığı için lezzetli pişirir, yanma ve kurumayı önler. Yağ süzme ve buğulama haznesinin içindeki yağlar soğuduğunda suyun yüzünde toplanacak ve kolayca temizleyebileceksiniz.
Sağlıklı yaşamayı amaçlayanlar, sağlıklı pişirmeyi evinize getiriyoruz.
Birçok cihazın özellikleri sadece Olimpist pişirme robotunda birleştirildiği için yerden de tasarruf etmiş olursunuz. Benzersiz özellikler bir arada. Bu yenilikle siz de tanışın. Pişireceğiniz yemekleri Olimpist pişirme robotuna koyun, termostat düğmesini çevirin. Hepsi bu kadar. Yemek pişince isterseniz sıcak tutma konumunda bekletebilirsiniz. Ev hanımları yemek pişirmeye daha az zaman ayırabiliyor. Olimpist pişirme robotuyla ızgaralar, yemekler ve hamur işleri gibi pişirimleri ister tüple, ister elektrikle yapabilirsiniz. Hızlı, pratik, çok amaçlı, kullanışlı, sağlıklı, lezzetli pişirimler için ev hanımlarının yardımcısı. Sevdiklerinizle Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemli ızgarasında hazırladığınız nefis, yağsız ve lezzetli ızgaraların keyfini sürün. Hem ızgara yaparken etrafın kirlenmemesini hem de etrafa daha az koku yayılmasını sağlayacaksınız. Olimpist pişirme robotuyla farklı yiyecekleri rahatlıkla hazırlayabilir, cam kapağı sayesinde pişirmeyi kolayca takip edebilirsiniz.
Olimpist.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim yine sizlere bugün layık olmaya çalışacağım İnşallah. Böyle lezzetli lezzetli yemekler hazırladım ki sizlere. Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim, yiyin yiyin efendim. <laughs> Ama yiyin, biraz da spor yapın, koşturun. Efendim, çünkü bunları hazmetmeniz lazım, eritmeniz lazım. Yani bakın ne kadar inceldim ben. Biraz daha inceleceğim, iyice inceleceğim. <laughs> Çok güzel bir, efendim ne yapacağım biliyor musunuz sevgili izleyenlerim? Kurabiye yapmıyorum. Hemen kuru fasulyeyi hazırlıyorum ki kuru fasulye pişerken ben de burada öteki işleri hazırlayacağım inşallah.
Çok müthiş bir kuru fasulye. Hadi, hadi bakalım benim arkadaşım. Bir yan bakalım. Şöyle bir yan. Bana yardımcı ol bu konuda. Evet, hemen efendim bıraktık içerisine takım tartavatı ne varsa geliyoruz. Şimdi neler kullanacağız burada? <clears throat> Oradan bahsedelim. Sevgili izleyenlerim, müthiş bir kuru fasulyedir. Ama neyle yapıyoruz? Neyle yapıyoruz? Oraya gelelim. Efendim şöyle haşlanmış kuru fasulye var burada. Bakın haşlanmış kuru fasulye var. Onun haricinde biberler var. Efendim burada taze soğan var. Domates var. Salça var. Ve yoğrulmuş kıyma var orada. İçerisinde köfte hazırlanmış. Bunlarla da ne hazırlayacağız? Bakalım şimdi görelim. Nasıl olacak? Neyle yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi efendim şöyle biraz yağ bırakıyorsunuz. Oh evet. Yağı bıraktıktan sonra o yağın içerisine 8-10 adet şöyle efendim taze soğan. Buyurun. Herkeste var. Erzurum'da da var. Kars'ta da var. Edirne'de de var. Efendim İzmir'de de var. Bursa'da da var. Şöyle efendim bıraktık. Bakın bunları. Buradaki soğanları, taze soğanları güzelce doğradık. Ve onun içerisine burada biberlerimiz var. Yine bakın öyle minnacık minnacık değil. Biraz kuşbaşı tarzında ve bunları da efendim ilave ediyoruz. Onu da ilave ettik. Ve daha sonra burada acı biberler var. Buradaki arkadaşlarımın ağzı biraz yansın diye efendim acı biber bırakacağım. Efendim, alo buyurun. Alo.
Günaydın Nazım Usta.
Efendim buyurun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Sağ olasın, görüyorsun yemek yapıyoruz. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz orada?
Yapıyorsun ustam. Ben her sabah kalkıyorum, sizi izliyorum.
Sağ olun.
Çok beğenerek izliyorum.
Ankara, Ankara değil mi? Ankara, Ankara.
Ankara'dan ustam, Ankara'dan.
He, efendim pekala Ankara'nın havası nasıl? İyi mi bugünlerde?
İyi iyi, bugün çok güzel güneşlik.
Pekala orada bir bina var. O binanın içerisindeki hava nasıl? Dün kavga etmişler millet orada.
Ha, ustam bilmiyorum, ben Sincan'dan arıyorum da.
Ha tamam ablacığım. Şimdi efendim sizin mutfakla aranız nasıl? Böyle güzel.
İyi hocam, kalkıyorum, izliyorum, senin yemeklerini yapıyorum, kurabiyelerini yapıyorum. Çok beğenerek izliyorum.
Sağ olun efendim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani tekrarını bile kaçırmıyorum, tekrarını bile izliyorum ustam.
Ha tekrarımız ya zaten <laughs> kaçırmamanız lazım yani çünkü evet sağ olun, kaçırmamanız lazım ki.
Vallahi. Hocam, oldu hoca, ustam, hayırlı işler, kolay gelsin size.
Sağ olun efendim, Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinizden yer gök razı olsun. Şimdi efendim orada malzemeler tabii ki kaynarken, malzemeler kaynarken orada nasıl kaynıyor? Efendim kavruluyor malzemeler. Kavrulan malzemenin içerisine efendim şurada köfteler vardır.
Bakın bu köfteleri de hemen şöyle bırakalım içerisine. Efendim köfteleri bıraktıktan sonra minnacık minnacık böyle bir sıkma alıyorsunuz bırakıyorsunuz. Bir sıkma alıyorsunuz bırakıyorsunuz. Bir sıkma. Ama iyi yoğurmanız gerekiyor ki bunlar parçalanmaması için sevgili izleyenlerim şöyle bırakıyorsunuz. Buna biz sıkma köfte deriz sevgili izleyenlerim. Şöyle içerisine ekledikten sonra sevgili izleyenlerim daha sonra ilave edeceğimiz malzemelerimiz vardır. Onları da ilave edeceğiz. Efendim bunları tabii ki evvela eti de yani köftemizi de buradaki malzemeyle beraber bir kavurmamız gerekecektir. Yani etlerin, köftelerin yağa temas etmesi gerekiyor ki güzel bir nefaset oluştursun. Bakın daha bu sonra bunun içerisinde neler olduğunu da anlatacağım sevgili izleyenlerim. Hiçbir şey kaçırmayacaksınız. Hiçbir şeyden eksik kalmayacaksınız. Hepsini anlatacağım. Yani anlatmasam zaten bu işin olmaz. Şimdi burada köfteleri hazırlarken köftenin içerisinde burada kıyma var. 400 gram kıyma. Dana ve kuzu karışımı kıymadır. İçerisine bir kaşıktan az tuz attım. Biraz karabiber, biraz kimyon, bir adet yumurta, başka herhangi bir şey yok. Bunlarla beraber güzelce yoğurdum. Galeta unu veyahut da ekmek parçası eklemiyorsunuz. Güzelce yoğurduktan sonra sevgili izleyenlerim bakın beklemeye aldım ve daha sonra buradaki köfteleri hazırlıyorum. Şöyle hazırlamış olduğum köfteleri, bu sıkmaları bunun içerisine ilave edeceğim. Ve daha sonra bunun içerisine bir kaşık salça ilave edeceğim. Yeteri kadar tuzum var, onu ilave edeceğim. Efendim 4 adet domates var, onları da ilave edeceğim. Sote gibi karıştıracağım. Sotelendikten sonra evet köfteyi bitirdik. Bakın ellerimi yıkayıp geliyorum. Sotelendikten sonra sevgili izleyenlerim şöyle de elimizi de yıkamış olalım. Bak diyor ki izleyiciler ne kadar dikkatli. Eldiven. Dakikada bir elimi yıkıyorum ben. Onun için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili izleyenlerim. Evet şöyle köfteleri almanız lazım. Yani eldiven olduğu zaman ne olacak? Doğal olmuyorsunuz o zaman. Siz hangi hanımefendi evinde efendim yemek yaparken mutfakta eldiven kullanıyor? Hangi hanımefendi? Onu söyleyin bana, hiç kimse. Şimdi şöyle bıraktık. Bakın. Sen mi? Serkan mı? Allah Allah. Siz çok uğraşıyorsunuz o çocukla. Efendim şimdi şöyle domatesleri de doğruyoruz. Doğramış olduğumuz domatesleri orada salçayı kavuracağız. Bakın salça burada yağın içerisinde sevgili izleyenlerim ve harmanlıyorsunuz. Kavurduktan sonra kıvama geliyor. Efendim durun çocuklar, ne işiniz var? Şimdi burada da efendim domatesler içerisine ilave ediyoruz.
Evet, domatesleri ilave ettikten sonra domatesleri de bir soteleme, çünkü domatesler özelliklerini kaybetmesi gerekiyor. Özelliklerini kaybettikten sonra sevgili izleyenlerim, <clears throat> daha sonra bunun üzerine kuru fasulyeyi ekleyeceğiz. Yeteri kadar tuzumuzu ekledikten sonra pişmeye bırakacağız. Tabii ki bu pişerken de biz de efendim öteki işlerimizi halledeceğiz. Hemen <clears throat> evet, telefon alalım. Telefon alalım. Alo.
Alo, merhaba.
Efendim buyurun, merhabalar, hoş geldiniz.
Nazım Usta, iyi günler diliyorum. İbrahim Akgün.
Sağ olun, sağ olun. Adana İbrahim Akgün.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kuru fasulye yemeğine bayılırım. Ben bu anda da aramak ihtiyacı hissettim ve aradım. Eline koluna sağlık.
Şimdi anlayamadım da ne dedi izleyicimiz? Biraz sesi kısarsanız orada bizim içeride bir hata. Şimdi tabii kuru fasulye çok faydalı bir gıdamızdır. Her şeyden evvel onu iyi bilmemiz gerekiyor. Kuru fasulyeyi sadece bir şekilde değil de kuru fasulyeyi 70-80 çeşide yakın kullandığı alanlar vardır. Tek başına kuru fasulye yaparsınız, pilav yaparsınız, çorbasını yaparsınız, efendime söyleyeyim tatlının içerisine kullanıyorsunuz. Şimdi aşure yaptığınız zaman kullanmıyor musunuz? Kullanıyorsunuz. Onun için fasulye çok iyi bir nimettir, çok faydalı bir nimettir. Fasulyeyi pişirirken dikkat edeceğiniz konular vardır sevgili izleyenlerim. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Nedir? Haşlarken tencerenizin kapağını açık bırakmanız gerekiyor ki gazını atsın. Onun içerisine tabii ki birazcık pişerken süt ilave ederseniz, evet dur şöyle suyumu ölçüsünde ayarlayayım da, süt ilave ederseniz daha lezzetli olur. Akşamdan suyun içerisine bırakıyoruz ya kuru fasulyeyi. Evet, o zaman daha iyi lezzetli olur. Onun için bunlara hep dikkat etmek gerekiyor. 40-50 dakika civarında haşladıktan sonra efendim bunların hepsini bir araya getiriyorsunuz ve ondan sonra o suyunu kullanmıyorsunuz. O suyun içerisinde gaz oluşur. Onun için o suyunu kullanmadan tabii ki süzüyorsunuz. Sıcak sıcak süzdüğünüz zaman kabuklaşmış olur. Kabuklaşmış olduğu zaman da efendime söyleyeyim olmaz. Yani beyazlaşır, üzeri kabuklaşır. Ondan sonra da özelliğini kaybeder. Şimdi biz bütün malzemeyi ilave ettikten sonra şöyle yeteri kadar tuzumuzu da efendim ilave ediyoruz. Tuzu da ilave ettik ve bu şekilde efendim 40 dakika kısık ateşte şöyle aheste aheste tadını çıkararak pişireceğiz bunu ve ondan sonra da efendim afiyetle tabii ki tüketeceksiniz. Bunları hazırladıktan sonra şöyle efendim kurabiyeye doğru gideceğim. O muhteşem kurabiyeye. Şunları alalım elimizin altında. Tenceremizin kapağında Şöyle bir kapatalım. Efendim bu burada kaynarken biraz ilerleyen dakikalarda onun tabii ki ısısını tamamen düşüreceğim. Kısık ateşte tabii ki daha onun içi tamamen ısınmamıştır içerisindeki malzemeler. İyice ısındıktan sonra kısacağım, <clears throat> kısacağım ve daha sonra da efendime söyleyeyim. Ya, telefon öyle mi? Alo.
Alo Nazlı Ustam.
Ya çok özür dilerim. Çok İbrahim Bey, çok özür dilerim. Ben düştünüz anladım yani. Hat düştü diye anladım. Çok özür dilerim.
Allah düşürmesin babacığım. Allah kolaylık versin sana.
Ya yok yok yok. Hattan düştünüz diye anladım. Çok özür dilerim efendim. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Ne diyor izleyicimizin? Bir sorunuz mu vardı efendim? Özür dilerim.
Efendim ben şunu soracağım. Sıvı yağ diyorsunuz, sıvı yağın cinsini söyleyin lütfen. Bir de salça diyorsunuz, salçanın cinsini söyleyin yemeklere konurken. Bir ikincisi bana bu fasulyeleri gönderecek misin, göndermeyecek misin hocam?
Ha bu fasulyeden gönderecek miyim, göndermeyecek miyim?
Eline koluna sağlık.
Fasulye istiyorsunuz değil mi efendim?
Yani hocam o kadar harika bir yemek oldu ki.
Efendim buyurun gelin misafirimiz olun.
Çok teşekkür ederim. Sana kolaylıklar diliyorum.
Buyurun gelin başım gözüm üstüne misafirim olun şurada. Size de bir önlük giydiririm. Derim ki bu da Adana'dan İbrahim Akgün Bey kırmadı bizi, geldi burada. Efendim yemekleri beraber yaptık, yedik, ondan sonra da göndeririz.
İstanbul'a gelirken inşallah size bir şeyler getiririm, ziyaretinize gelirim. Hoşça kal diliyorum.
Sağ olun efendim, Allah razı olsun. Kesin olarak bekliyorum. Evet. Tek takmışım, tamam düzeltiriz. Ses gelmiyor mu? Efendim şöyle alalım. Şuraya bakın sevgili izleyenlerim. Şu, ha, ses şurada bırakalım. Tamam düzeltiriz. Reklam arasında düzeltiriz. Panik yapmayın çocuklar. Panik yapmayın. Sıkıntı yapmayın kendinize. Dert etmeyin ya. Böyle şeyler olur. Doğal. Ne? Yani canlı yayın yapıyoruz burada. Efendime söyleyeyim. Ne oldu? Mikrofonda çarptım ben. Durmuyorum ki bir yerde. Azgın ben. Sağa vur, sola vur kendini. Efendim biz nasıl göndereceğimizi hesap ederken köftemiz burada <laughs> oldu. Tabii ki göndereceğiz bunları. Evet, köftemiz de hazır. Bunları farklı kaplara koyacağız ve bunları göndereceğiz. Evet, böreğimiz de burada hazır sevgili izleyenlerim. Şöyle inşallah sıcak saklamaya çalışacağız. Bu arada <clears throat> kurabiyeyi fırına verdik. Şimdi <clears throat> burada çok özel bir kuru fasulye hazırladım. Çok özel bir kuru fasulye. Tabii ki kuru fasulye böyle cumbur cumbur suyun içerisinde değildir sevgili izleyenlerim. Susuz olmak kaydıyladır. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bak ekrana getiriyorum. Bunu ne yaptık? Tabii ki köfte hazırladık. 400 gram kıyma. İçerisine biraz bir tane yumurta, tuz, karabiber, kimyon yeteri kadar. Zaman zaman elimizi ıslatarak soğuk suyla iyice yoğuruyorsunuz. Yoğurduktan sonra onu beklemeye alıyorsunuz.
İsterseniz onları misket iriliğinde de yapabilirsiniz. Zaten bu köftenin ismi sıkma köfte ve bunları hazırladıktan sonra tencerenin içerisine yağ bırakıyorsunuz. Onun içerisine taze soğanları doğruyorsunuz. Çeşitli biberler yine iri olmak kaydıyla fasulye kaybolmasın. Hepsi gözükmesi lazım. Doğradıktan sonra hep beraber soteleme yöntemiyle kavuruyorsunuz. Daha sonra köfteleri de ilave edip kavurduktan sonra domatesleri ilave, salçayı kavuruyorsunuz. Salçayı kavurmadan olmaz, çiğ olarak olmasın. Kavurarak daha farklı bir lezzete ulaşıyorsunuz. Daha sonra da içerisine domatesleri ilave ettikten sonra hepsini harmanlıyorsunuz. Kuru fasulyeyi koyuyorsunuz, tuzunu ekliyorsunuz. Yeteri kadar kaynar su, kısık ateşte aheste aheste tadını çıkara çıkara. Tabii kaynamaya başladıktan itibaren de ocağınızı kısıyorsunuz. %50 civarında kıstıktan sonra kısık ateşte pişirdiğiniz zaman daha lezzetli olur. Suyu içerisinde kalır, vitaminler içerisinde kalır. Siz de ağız tadıyla bir tane kuru fasulye, farklı bir kuru fasulye zaten de bu güzellikte aynı şekilde sizler de yapmış olursunuz. Ne mutlu bana, sağ olun efendim. <laughs> Ağlayacağım bak.
İman edip işlerini iyi yapanlar cennetlikmiş çünkü.
Ay kurban olayım, Allah razı olsun. Ay <laughs> vallahi gözlerim doldu. <laughs> Gözlerim, Allah razı olsun. Efendim var mı bir isteğiniz, var mı benden?
Doktorlar çok uzatıyor lafı. <laughs> Fazla konuşunca <laughs> babam derdi ki fazla laf Kur'an'a yakışır. Fazla konuşuyorlar. Az konuşurlarsa daha etkili olacaklar. Sizi konuşturmuyorlar. O zaman programı seyredemiyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bir de bu çiçekleri kaldırsınlar, bir de üstten iyi göstersinler. Biraz bazı hallerde iyi gösteremiyorlar. Sizinle ilgili problemimiz asla yok.
Evet. Bakın duydunuz sevgili yönetmenim, kameramanlarım. Efendim sağ olun. Allah razı olsun. Yine bekleriz efendim. İstanbul'a yolunuz düşerse buyurun gelin stüdyomuza. Başımız gözümüzün üstüne efendim. Evet efendim yine geldik bir programımızın sonuna. Olur, insanız. Sürçülisan edebiliriz istemeyerek. Ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.
Geleneksel tek katlı tencerelerden yemek sadece tabandan pişerken gövdeden ve kapaktan çok yüksek oranda ısı kaybı olur. Kaynama kabarcıkları sadece tabanda oluşur. Ayrıca halen mutfaklarımızda kullandığımız tencerelerde yukarı çıkan sıcak buhar, kapaktaki düşük sıcaklıktan dolayı tekrar soğuyup tencereye geri damlar. Tencere içinde homojen bir ısı dağılımı olmaz. Tabana yakın gıdalar erken pişerken kapak seviyesindekiler daha geç pişer.
Termosoft tasarruflu tencerede ise hem 4 katlı özel multiplate taban hem de ısıyı hızla transfer eden özel reflekte alaşımlı blok sayesinde gövdeden de pişirim sağlanır. Tencerenin taban ve gövdesinde kaynama kabarcıkları oluşur. Gövde ve kapaktaki izolasyon zırhı sayesinde yukarı hareket eden sıcak hava dalgaları dışarı transfer olmaz. Taban seviyesinden kapak seviyesine kadar yemekler ideal homojen ısıda pişer. Vitamin öz suyunu kaybetmez. Güveç lezzetinde tadına doyum olmayan yemekler yapmış olursunuz.
Soft. Tasarruflu tencere termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. O olimpist. O olimpist. Olimpist.